Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Burak Kılınç. Bugün sizlerle bir karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle el yapımı termos yapacağız. Hamza ile beraber yapacağız. Şimdi malzemeleri sayalım. Bir adet çatal.
Bir çatal.
Yani çatal yerine kaşık falan alabilirsiniz. Bir tane küçük su, bir tane büyük su. Yani bu 1,5 litre, bu 500 mililitre. Oluklu mukavva. Sen de söyle.
Kubuk hava.
Oluklu mukavva arkadaşlar. Şöyle. Bakın şuraları oluklu oluklu.
Bir de boyama kalem.
Tahta kalem.
Tahta kalem. Makas.
Makas. Bayağı bir pamuk açıkçası.
Pamuk.
Görüyorsunuz yani. Bant. Streç film. Ve alüminyum folyo.
Bir de
Alüminyum folyoyu ne hale getirdim? Şu kadar çöp zaten. Tam kullanacağız. Şimdi arkadaşlar siz eğer böyle büyük bir şeyle yapmak istiyorsanız bu küçük yerine bunu alacaksınız. Şimdi bunun yerine bunu aldınız. Bunun yerine de 5 litre değil de 5 litre veya 10 litrelik bir şişe alacaksınız. Arada en az şöyle bir boşluk olacak. Çünkü bunu içine atacağız. Şimdi öncelikle şöyle bir kapaklarını açalım. Siz burada durun. Şimdi öncelikle bir tahta kalemimizle arkadaşlar işaretleme yapacağız.
evet arkadaşlar işaretleme.
Biraz yaklaşayım arkadaşlar kameraya da. Şimdi şöyle şuradan kesersek iyi olur. Az olmasın. Yani az olsun fazla olmasın. Çünkü fazla olunca tekrar alamayız. Bunun kapağı nerede?
Burada.
Hani bunun kapağı, bunun şişenin kapağı mı demiyorum. <laughs> Buradaymış. Tamam, bunun işimiz bitti. Şimdi makasla keseceğiz. Dikkatlice.
Ben tutayım. Ben tutayım.
Tamam.
Hadi. Tatlı yaparsanız elinizi kesmeyin.
Şöyle şimdi yuvarlak bir şekilde kesiyoruz.
Gördüğünüz gibi böyle bir şey oluyor. Şimdi bir kontrol ediyoruz. İçine giriyor mu? Bu şekilde. Bakın tam olmuş. Böyle kalacak arkadaşlar. Termos bu yani. Şimdi biz bunu bildiğin termos haline getireceğiz. Nasıl tuttum? Şöyle bu da çöp şimdi.
Abi arkadaşlar da diyorum arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar öncelikle şu böyle duracağından altı full zaten pamuk olacak.
Benim gibi şey şöyle. Dikkatli olun arkadaşlar.
Tamam. Makasla keserken dikkatli olun. Şöyle pamuğumu alıyorum. İçine
Yok ki.
şöyle biraz koydum. Biraz daha koyayım. Pamuk bitti şu anda.
Ben okuyayım.
Çok da koymayalım zaten.
Ben de koyayım. Biraz da ben.
Şimdi koyma, daha koyacağız zaten. Tamam, altına koyma, altına.
Hı?
Arkadaşlar bu arada şu şişenin kuru olmasına dikkat edin. Yani ben yapabildiğim kadar kuruladım yine.
Aa, ben koy.
Şimdi koy şunu. At içine. Tamam, bastırma. Bastırma, bastırma, bastırma. Şöyle. Gördüğünüz gibi.
Benim bonumu koy.
Şimdi bir koyuyorum. Şöyle biraz batıralım. Böyle güzel. Gördüğünüz gibi. Ama dur, şuraları biraz boş kaldı. Şöyle göstereyim. Şuralarına biraz daha pamuk yerleştirmek lazım.
Koyalım.
Şöyle azıcık alacağım.
Azıcık da ben.
Sen bekle Hamza.
Azıcık da ben.
Şöyle şuraya. Tamam. Şimdi şunu şöyle yerleştiriyoruz.
Azıcık.
Tam daha kenarlarına koyacağız Hamza. Bekle biraz. Şimdi böyle duracak. Biz bunun kenarlarına koyacağız. Hamza sen bunu tut.
Hı.
Tut böyle parmağınla. Bastırma, bastırma. Heh. Bastırma. Hamza sadece tutar mısın? Bastırma. Hiç bastırma. Evet. Tamam. Şimdi pamuk koyuyoruz arkadaşlar. Sen bekle, sen de koyacaksın. Şöyle pamuk. Yani pamuk yerine başka şey de koyabilirsiniz tabii ki. İstediğiniz şeyi koyabilirsiniz. Kenarlarına koy bak. İçine koyma. Kenarına koy.
Tamam.
Koy buraya. Tamam. Şimdi bekle. Şimdi şöyle şişemi tutuyorum ve çatalımla bunu batırıyorum.
Pamuk bitti.
Pamuk bitti ya. Daha var. Şöyle. Full yani o pamuğun zaten
Ama arada bir tane delik var mı?
o da önemli tabi. En önemlisi alüminyum folyo diyebiliriz. Şöyle dur birazcık çekelim şişeyi.
Aldım. Biraz daha.
Bekle bekle, oraya değil oraya değil. Hep oraya koyuyorsun ama. Birazcık da buraya koy. Pamuk bitti. Pamuk bitti, bitmedi diyordum. Şimdi bitti. Zaten çok pamuk koymaya gerek yok yani. Alt tarafı önemli. Çünkü alttan soğukluk alır.
<laughs>
Şöyle.
Al kenarları donlu.
Biraz az oldu, dur. Çıkar şunu. Pamukları çıkar. Altını biraz daha az pamuk yapalım ya. Altını herhalde çok yaptık. Ne yapıyorsun? Yapma dur. Hayır birleştirme. Bak üstüm başım pamuk oldu. Tamam yapma.
Gel.
Birleştirme, bekle. İçine koyuyoruz sadece. Şöyle. Dur bir dur.
Bunu koyayım.
<laughs> Düşüyor ya. <laughs> Aşağı iniyor. Tamam şimdi bakalım. Tamam bu yeterli. Şişeyi koyalım. Sen koy şimdi kenarlarına yavaşça. Yavaş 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 yavaş. Batırma. Tamam bırak. Burasına da koy. Şu tarafına. O kadar çok alma. Sonra pamuk bitecek. Tamam bekle. Bekle. Şimdi bekle. Şöyle pamuklarımızı. Çıkma çıkma, içine gir. Çıkıyor bana inat. Bu galiba kanalımın en uzun videosu şu ana kadar ki. Bekle Hamza. Bekle bir bunu koyalım. <laughs> Tamam pamuk var, sıkıntı yok. Bekle bekle. Bekle, kaç kere diyeceğim. Arkadaşlar biz bu pamukları koyalım. Geliyorum. Şuna bak. Allah düştü. Evet arkadaşlar pamuğumu doldurdum. Şöyle göstereyim. Üstünün önemi yok yani. Üstünü doldurmanıza gerek yok. Kenarlarından hava almaması lazım ve ben yani boşluk az var. Siz iyice doldurabilirsiniz. Düşme! Tamam. Şöyle kameramı yerleştireyim arkadaşlar ve devam. Gel. Şimdi pamukla da işimiz bitti. Şimdi yok, o sonra. Şimdi arkadaşlar alüminyum folyo geçeceğiz.
Hı hı. Evet.
Tam boy mu değil. Şimdi biz şöyle bir sarmaya başlayalım.
Açılmayı gördün mü? Gel buraya alüminyum folyo. Çatal sen de git. <laughs> Açılmadı, dur. Evet, şu kadar yeterli. Şimdi şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi alüminyum folyoyu da geçtik. Şimdi üstte biraz boşluk var. Altta da boşluk var. Şuralarını şöyle kapatıyorum. Şöyle oluyor. Şurasını da arkadaşlar dur dur. Şöyle şu delik gelmeyecek şekilde kapatıyorsunuz. Yani bu kadar. Şimdi bunu yuvarlıyorsunuz. Yapıştırma yeri bura. Yani ucu bura. Buraya aklınıza tutuyorsunuz. Şöyle bunu koyalım. Şimdi
Siyah bunda.
bant gelmiyor.
Siyah bunda de.
Şöyle birazcık bant alıyorum. Bandımı şöyle şuraya arkadaşlar ortadan koysak yeterli. Zaten alüminyum folyo biliyorsunuz ki buruştuğunda yapışıyor yani. Şöyle yuvarlayalım arkadaşlar. Yani işte burun falan filan. Sen de biraz yap, yuvarla. Evet. Çok güzel.
Ben de bakayım.
Yiyecek. Daha içinde su yok. Şöyle kenarlarını iyice arkadaşlar sıkalım. Şimdi zaten üstünden bir tık daha başka şey geçeceğiz.
Ben
O da streç film olacak. Şöyle.
siyah bunda.
Bunu geçerek arkadaşlar, yani sıcaklık oradan geçmeye çalışırken oraya geçmeye zorlanacak yani. Tabii açabilirsem onu yapacağız. Ve açtım, tamam. İpince. Şöyle boyu kadar mı? Evet, tam. Bu da var ya, böyle karıştığında çok kötü oluyor.
Şöyle üstünü. No, no, no. Hayır, hayır, hayır. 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 Tamam, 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 tamam. Tamam. Tamam, tamam. Sıkıntı yok. Hayır. Şurayı doğru düzgün geçersek tamam. Şöyle gördüğünüz gibi biraz da streç film geçtik. Şimdi makas nerede?
Gelmiş başka yere bakıyor.
Şöyle bunu da bir yere buruşturuyoruz ki belli olsun. Tamam, şimdi kapatıyorum. Gördüğünüz gibi hiç belli olmuyor ya streç film. Bunu biraz şöyle az bir şey yuvarlıyoruz.
Ben de. Ben de.
Şimdi birazdan bir tane daha yapacağız streç film. Şimdi arkadaşlar üstüne yani şurasına full yapacağız. Arkasına full yapacağız şimdi. Öncelikle bir arkasına yapalım. O sonra, o en son. Tutma yeri.
Arkadaşlar yüzümde bakayım. Arkadaşlar bakın. Görüyor musun? Yüzümde görüyor musunuz yüzümü? Ben de öyle yaptım. <laughs> Arkadaşlar da.
Şöyle biraz çekiyorsunuz. Hop döndürüyorsunuz. Hop yine geçiriyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu kadar basit. Tamam, buraya da geçmiş olduk. Şöyle üst tarafı geçeceğiz.
Allah.
Üst taraf yani biraz uğraştıracak.
Ben tutayım sen yap.
Çünkü içme yeri de var.
Ben tutayım sen yap.
Sen niye tutuyorsun?
Öyle.
Ha doğru. Sen tutarsan iyi olur aynen. Evet, şu anda çıkartamıyorum.
Arkadaşlar. Hamza tutarsa çok iyi olur be arkadaşlar. Hı?
Hamza tutarsa çok iyi olur. Şöyle üstüne arkadaşlar hiç o deli hiç yani öneme almadan üstünü geçin. Şimdi şuraya şöyle
Gidelim. Gidelim.
keseceğiz.
Neyim?
Şimdi bunu şöyle biraz çekiyorsunuz.
<laughs>
Gördüğünüz gibi böyle oluyor.
Yani yine yapıştırıyoruz.
Bence güzel oldu şu an. Güzel ilerliyor. Şimdi biraz daha çekelim arkadaşlar. Şimdi yuvarla.
Arkadaşlar varım.
Hızlı yapma, bastırma ha. Bastırıyorsun ama bak. Arkadaşlar alt tarafı en önemli olan yer çünkü yani koyduğunuzda yerden hava yani soğukluk alacaktır. Şöyle yapalım arkadaşlar, içindeki havalar yani dışarı çıksın.
Onun için
Düz mü? Tamam, düz. Şimdi çok çekmeyelim. Şimdi arkadaşlar bunun üstünü bantla geçmek lazım. Neden? Şimdi siz suyu koydunuz. O zamanla suyun ağırlığından dolayı şişe aşağı doğru düşecek. Değil mi? Öyle olmaması için şöyle
bunu ne yapacağız? Arkadaşlar bunu ne yapacağız?
ağız yerini çok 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 öneme alarak şöyle bakın şu kenarlarda
Bakın arkadaşlar bu.
bir bandın kenarı değecek şekilde şöyle.
Bu ne lan diye kafamı yapıyor. <laughs>
Tamam, bekle şimdi. Hamza bu çok zor.
Çok mu zor? Hemen sen yardım edeyim abicim.
<laughs> Tamam, tut.
Çok mu zor dedim. Neden mi? Arkadaşlar ben de tutuyorum çünkü çok zor bu.
Şöyle.
Makaslar kesecek.
Bunu hop kestik. İşi bitti.
Tamam. Şey bu.
Yok, orayı yapmayacağız. Şimdi bir test edelim.
Ben de yapayım.
O bandın burası boş diye gidiyor. Güzel.
Siyah. Bunda.
Çık bakalım bir. Ben böyle buraya niye gösterdiysem. Şöyle. Şu anda daha hazır değil. Neden? Daha oluklu mukavamız var. Şimdi arkadaşlar oluklu mukavayı isterseniz şöyle full geçebilirsiniz.
Full geçin.
Yani isterseniz böyle full geçersiniz. Ama ben böyle mi geçsem? Aynen. İsterseniz ama isterseniz arkadaşlar siz şöyle Sadece şurasını ve şurasını da geçebilirsiniz. Ama ortası veya şuraları falan alüminyum olacağından güzel gözükmez. Oraya da isterseniz resimler çizebilirsiniz ama A4 kağıdına. Ben öyle yapmak istemiyorum. Sizin tercihinize bağlı. Şöyle bir geçelim. Alt tarafını tam tutturacağım. Uğraşmak istemiyorum. Çık Hamza kameranın önünde. Gel gel, görev sana gel. Gel arkamdan gel. Gel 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 gel.
Ne?
Bunu tut. Hareket etmesin. Aferin.
Bunları çekmem lazım.
Şöyle. Tutuyorum. Sadece bir kat yeterli. Bırak. Makası ver. Şimdi arkadaşlar boş kısmını şöyle öncelikle
Ben şimdi tutayım.
tut aynen. Bunun ismi tekrar söyleyeyim. Oluklu mukavva.
Çok zor.
Şimdi şöyle açalım. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Şimdi bunu tam şöyle denk getiriyorum. Ve şuradan.
Güzel.
Evet, şuradan kesiyorum.
Güzel. Güzel.
Şu tarafa doğru düzlemesini keselim. Gel yine. Sen şuraya tut. Tamam. Ben de buraya tutacağım.
Hiç bize gelme.
Çek elini. Kenardan tut. Şuradan. Evet. Hazır. Ama biraz yamuk hazır.
<laughs> Burası da böyle koyacak. Annem ben burasını tutayım. Ama annem ben burasını tutayım.
Yok.
Ben tutayım ya.
Şunları da israf etmeyin yani. Bunları da alacağız. Başka şeyde kullanacağız. Evet.
İki şey
Şimdi hop şöyle tutalım. Fazla olmuş. Evet. Biraz fazla olmuş burası. Bayağı fazla olmuş. Tekrar bir yapalım. Dur, kamerada gözüksün. Hamza kameranın önüne geçme. Şöyle. Elini çek. Bir daha söyleyeyim. Elini çek. Bir daha söyleyeyim. Tamam çek hadi tamam. Bacağını da çek. Heh. Şöyle.
Şöyle işaretledim. Düpdüz şöyle bir çizgi çekelim.
Boyum kadar.
Burası biraz yamuk oldu. Şurayı düzeltelim. Kapanmasın olmaz. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir görünümü oldu. Şimdi bunu keseceğiz. Tut. Buradan tut. Heh. Aferin sana. İşe yarıyorsun ha.
Hiç güzel.
Kestik.
<laughs>
Şöyle.
Güzel. <laughs> Tamam.
Tamam oldu. Oldu. Tam oldu. Şimdi bunu yapıştıracağız. Arkadaşlar geniş olmasın. Yani sık olsun.
Arkadaşlar dinlemiş.
Evet oldu. Şu köşeleri de yapalım arkadaşlar biz. Garanti alalım.
Öğrenciyiz.
Nerede hiç anlaşılmıyor. Öğrenciyiz diyor da. O nereden çıktı şimdi? Şunu ortadan bölersek daha iyi olacak. Tamam. Şöyle boş alanları da şöyle geçiyorum. Hazır.
Hadi. Arkadaşlar.
Üstüne hatta bir A4 kağıdıyla yazı geçebiliriz. Arkadaşlar.
Deneymiş.
Çıkma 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 çıkma. Şunun yapışması için şöyle yerde yuvarlayalım.
Bu da benim topum olsun.
Tamam.
Abi bana bir icat yapsana.
Tamam yapıştı. Bekle. Arkadaşlar üst taraftan isterseniz göstereyim.
Şöyle bir şey. Gördüğünüz gibi. Güzeldi bence. Güzel bir deney. Güzel deney diyorum ya. O kadar deney çektik ki.
Çok
Deney diyorum buna da. Yani çok güzel bir şey yaptık bence. Bu yani matara gibi bir şey oldu gerçekten. Tamam. Ha aynen bak unutmuşuz onu. Şöyle arkadaşlar. Bunun kapağını da takıyoruz.
Ayağını taktım.
Hayır, doğru taktım. Arkadaşlar ben bunu su doldurayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, suyu doldurdum. Şöyle. Şimdi bu suyu içeceğim. Şöyle bir kamerayı koyalım.
Evet arkadaşlar.
Soğuk bir suydu.
Üçü abi.
Güzel içiliyor. Elhamdülillah. Güzeldi, güzel bir yapım. Yani matara gibi bir şey yani, değil mi? Matara. Büyük matara ama aslında 500 mililitrelik. Eğer dediğim gibi siz böyle büyük bir şey istiyorsanız 1,5 litre alırsınız.
Küçük balık.
Bir de 5 litre alırsınız şişe olarak. Ondan sonra onları az önceki gibi yaparsınız ama biraz daha malzeme kullanırsınız tabii. Buna göre bunun 2 katı belki de 3 katı daha fazla kullanırsınız. Yani yaptığımız bu güzeldi yani.
Hı hı.
Sevdim ben bunu.
Ben de sevdim.
Güzel değil mi?
Güzel.
Evet.
Bal gibi.
Bal gibi. <laughs> Sen bal sevmiyorsun ki.
Ama ben bunu bal gibi.
Tamam. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar.
Bugün videomuz bu kadar.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın. Hoşça kalın. Bye bye.